Insignificant,
Ehemmiyetsiz, önemsiz.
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 insignificant.
Ehemmiyetsiz, önemsiz.
Insist,
Israr etmek.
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 insist.
Israr etmek.
Inspect,
İncelemek.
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 inspect.
İncelemek.
Instantaneously,
Anlık, bir anda olan, aniden.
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 instantaneously.
Anlık, bir anda olan, aniden.
Institute, institute, institute,
Kurmak. Kurmak. Kurmak.
institute,
Kurmak.
institute, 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 institute,
Kurmak. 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 Kurmak.
institute,
Kurmak.
institute.
Kurmak.
Instruct,
Talimat vermek.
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 instruct.
Talimat vermek.
Insulate,
Yalıtmak, kesmek.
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 insulate.
Yalıtmak, kesmek.
Integrate,
Bütünleşmek, kaynaşmak.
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 integrate.
Bütünleşmek, kaynaşmak.
Intelligence,
Zeka, akıl.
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 intelligence.
Zeka, akıl.
Intention, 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 intention,
Niyet. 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 Niyet.
Intentional,
Kasıtlı, maksatlı, bile bile.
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 intentional.
Kasıtlı, maksatlı, bile bile.
Interaction, interaction,
Etkileşim. Etkileşim.
interaction, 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 interaction,
Etkileşim. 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 Etkileşim.
interaction, interaction, interaction.
Etkileşim. Etkileşim. Etkileşim.
Interfere,
Başkasının işine burnunu sokmak.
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 interfere.
Başkasının işine burnunu sokmak.
Interfere with,
Karışmak, müdahale etmek.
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 interfere with.
Karışmak, müdahale etmek.
Interpretation,
Yorum, çeviri.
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 interpretation.
Yorum, çeviri.
Interrogate,
Sorguya çekmek.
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 interrogate.
Sorguya çekmek.
Interview.
Röportaj, röportaj yapmak.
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 Interview.
Röportaj, röportaj yapmak.